Buyurun böyle. Dur kızım dur. Biz de yeni girdik şimdi.
Ya hadi.
Halanı götürüyorlar şimdi.
Bak artık. Bu iş lagaluga kaldırmaz. Deli numarası da sökmez. Bırak bu ayakları. Doğru düzgün anlat şimdi. Bu çeteye ne zamandan beri çalışıyorsun sen?
Ya bak bu yine çok sinirlenmeye başladı. Ya ben çete mete bilmiyorum. Ben anlamam çete falan nedir ya. Ben zaten işsizim ben. Ben çalışmıyorum. Ben evde oturuyorum ben. Beni işe almıyorlar. Burada var mı bana göre bir iş? Siz beni sevdiniz mi? Sevdiyseniz çalışabilir miyim? Fevzi var ya parayı çok seviyor. Vallahi.
Mesut mu, Yakup mu? Hangisi çetenin lideri?
Bak görüyor musun ya? Ben bak beni şaşırttınız. Ben arkadaşlarımı unuttum ya. Nerede onlar? Nerede? Ne oldu onlara? Ha? Mesut'la ne oldu? Tamam anla tamam peki anlatacağım. Geç. Geç tamam.
Anlat.
Ama kızmayacak tamam mı?
Hayır, anlat sen.
Bir sır vereceğim ama kimseye söylemek yok tamam mı? Ayıp olacak ama Mesut var ya, Nimet Mesut'u seviyor. Deli gibi deli gibi seviyor. Hem de nasıl seviyor biliyor musun? Ben biliyorum aslında ha. Beni gezmeye götürüyorum diye alıyor. Fatma teyzeler izin almak için götürüyor, geziyor diye onunla buluşuyor orada. Ben biliyorum ama ben Melek'i göreceğim diye gidiyorum. Bir şey daha söyleyeyim mi? Melek beni aldı ya, tövbe estağfurullah. Sizin Nimet var ya, Nimet evde kaldı tamam mı? Nimet evde kaldığı için çok sinirli. Fatma teyze onun turşusunu kuracaktı <laughs> tamam mı var ya. Sonra Nimet turşu olmaktan vazgeçti. İnternet yetişti bunun yardımına. Kendi resmini koydu bir de kendi resmiyle Photoshop yaptı. Oynadı tamam mı? <laughs> Ondan sonra bu Mesut'u bulunca Mesut onu tanıdı ha. Ben gittim ilk buluşmada ben de vardım. Nimet var ya koca istiyor koca. <laughs>
Yine başladık. <clears throat> Bak kardeşim. Bırak tıraşı. Doğru düzgün anlat. Bu çetenin lideri kim? Melek mi lan yoksa? Melek mi, Nimet mi?
Ya diyorum ben onlar ya onlar öyle şey yapmaz diyorum ya. Anlatamıyor muyum ya? Vallahi yapmazlar diyorum ya. Ben ne yapsam ya ben tamam buldum bir şey buldum tamam. Babamın üstüne yemin edeyim mi?
Ha? O da mı olmuyor? Kur'an getirin el basayım. Ya sen elini çeksene, ben ürküyorum ya. Kork vallahi. Ben seviyorum, dövüyorum belli değil ya.
Yani dedim işte, yani ben dedi yuva kurmak istedim dedim işte size. Memur Hanım siz söyleyin. Yani yuva kurmak suç mu? Ha? Bakın ne diyeceğim. Öyle bir şey oldu ki benim hayatımda hiç olmayan bir şey oldu. Böyle Mesut bir anda geldi. Böyle beyaz atlı bir prens gibi. Aynı öyle böyle geldi girdi hayatıma. Yani çok çok seviyordu beni Mesut. Yani bizim niyetimiz ciddiydi. Ama yok. Yemin ederim bizim üzerimizde büyü var. Memur Hanım, yemin ederim. Yani bunun başka türlü bir açıklaması olamaz. Benim kısmetim kapanmış. Ne bunlar? Ya bakın. Bunları niye koyuyorsunuz? Benim derdim zaten bana yetiyor. Bunlar kim? Ben ne yapacağım bunları?
Bunlar sizin Mesut'un diğer kurbanları.
Onlar da keş miymiş?
Yok, öyle değil. Bunlar da kurban.
Nasıl?
Bakın Nimet Hanım, yazışmalarınızı inceledik. Bu kadınlar şüphelinin sizinle aynı anda görüştüğü diğer kadınlar.
Nasıl ya? Mesut. Mesut beni aldatıyor. Memur Hanım doğruyu söyleyin. Aldatıyor muymuş?
Aslında hepinizi birbirinizle aldatıyor.
Boyun posun devrilsin senin Mesut. Boyun posun devrilsin. Puh! Yazıklar olsun sana. Memur Hanım görüyor musunuz? Hem zehir taciri, hem kalp hırsızı. Hepsi var bu. Ya ben bu adama inandım. Mesut ben sana inandım, güvendim. Ben seni sevdim. Ben yıllar sonra sana... Sen bunu bana yaptın ya. İnşallah ömür boyu hapislerde çürürsün, müebbetler yersin Mesut. Memur Hanım, bir şey soracağım. Ben yalnız mı öleceğim? Ha?
Uyuma uyuma, ne oldu?
Ulan ben senin o abini ne yapayım şimdi ha? Ne yapayım ulan şimdi abini? Ulan çıksın bakalım buradan. Ulan çıksa ne olacak? Ben hıncımı nasıl alacağım ondan? Ulan bir çetemiz metemiz, bir hapımız mapımız kalmamıştı. Ulan bir evimize polis baskını olmadığı kalmamıştı. Ulan kapıyı kırdılar. Ulan bu kırık kapının parasını kim verecek? Ulan bak göreceksiniz siz. Ulan benim başımı belaya soktunuz ya. Ulan ben bunu yanınıza korumuyorum lan ben. Ha? Ulan bakalım o gerizekalı abinin neydi o cezai ehliyeti, kuryelik yapmasını ne yapacak, kurtaracak mı bakalım?
Ya Fevzi sen kendi kız kardeşine bak ya. Allah konuşturma şimdi beni. Ya Mesut kimmiş? Sen onu söyle önce bana.
Ben nereden bileyim kimmiş?
Efendim İpek?
Anne çıldırıyorlar burada meraktan. Ne oluyor?
Bekliyoruz işte yavrum. Yani haber vereceklermiş. Bir avukat falan gerekirse devlet sağlıyormuş, onunla konuşmamız lazım. Bir de ben içeriye dayının raporunu vereceğim. Daha çıkmadılar. Dedenler nasıl?
Yani işte. İyiler iyi. Hoparlörden konuşuyorum zaten, duyuyorlar seni.
Allah'ım sen bize acı yarabbim. Sen benim çocuğuma acı yarabbim.
Benim kızım gül gibi kızım.
Allah'ım yarabbim.
Ne diyorlar kızım dedenler? Bana mı diyor?
Tamam tamam, bir şey demiyorlar zaten. Ya anne çok kötü bunlar ya. Ödüm kopuyor yemin ederim birinden birine bir şey olacak diye. Ya Mustafa da bir gülüyor bir ağlıyor, bir tuhaf oldu çocuk. Ya ben de panik oldum. Hangi birine yetişeceğimi bilmiyorum.
E kızım Zeynep'e söylesene, yardım etmiyor mu sana? Dedeni o sakinleştirir. Hay Allah'ım ya, ver bakayım sen bir onu bana. Kızın da aklı gitti tabii. Babası öyle olunca.
Şey anne, Zeynep daha gelmedi ki.
Nasıl gelmedi ya? Saat kaç olmuş ya? Nasıl gelmedi?
Ay anne ne bileyim ben ya. Zaten dedem ona saracak halde değil, merak etme.
Ya bu saate parti mi kalırmış ya? Allah, nerede bu kız? Kapat bakayım sen, kapat. Ben onu bir arayayım.
Tamam tamam.